Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Malum e, buraya çardak yaptıracağımızı geçen vlogda söylemiştim. E, onun için babam şöyle bir dozer çağırdı. Şimdi bu dozerle bu bahçemizi düzeltecekler. Çünkü bahçemiz birazcık eğimli bizim. E, bahçemizi düzeltecekler. E, orayı düzleyecekler ki hani güzel olsun yani yaptırdığımız çardak. E, bu şekilde bu yüzden dozer geldi. E, aslında bugün video çekmiyordum ama dozer gelince dedim ki çekeyim. Siz de görün nasıl oluyor. O yüzden de böyle çekmek istedim. O zaman hadi bakalım gün başlasın. Bu arada bahçemizin eski hali bu şekilde. Bakalım dozerden sonra nasıl olacak? Nasıl bir düzelme olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Hayda.
Vay be, makinenin makine var ya. Biz de annemle böyle camdan izliyoruz. Ağaçlara takılıyor.
E, İlk önce bu tarafı düşürseydi.
Anne burayı da mı düşürecek? Şurayı, bahçe olan yere.
Tabii. Ne oldu yavrum? Başın mı ağrıyor?
Bak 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 bak.
<laughs> İstemiyor. <laughs>
Ha, bahçeyi koruyor kafasına göre.
Evet.
Kalan kökler var. O kökleri de temizliyor. Bak bak. Kökü aldı oradaki kökü. Şimdi buradaki tüm sertliği düzeltecek.
Ne yapacak bunu? Ha kökü aldı.
Bak ne sağlam taş yapmışım, görüyor musun?
Toprakta sahip çıkıyor.
<laughs> Şimdi ters döndü.
Eyvah yağmur havamı sana verdi.
Şimdi
Murtaza benziyor bir şey. Murtaza şey orada.
çok eğlencelidir ya.
Orada uzaktı.
Bir de iki tarafa dönüyor ya kafası. O da çok güzel.
Ha, orada ceviz ceviz kökü vardı, onu çıkaracak.
Ay gitti senin şey. Ha kökü çıkaracak. Ya aldım, alacağımı yedi tane aldım yeter be. Benim
Çıkartamıyor ama anne. Hah, çıkardı.
Aha kök gitti.
Oo, köke bak.
Ey yavrum ne kadar saldıysa gene de kurudu be.
Aa, ama kurumuştu arkadaşlar. O yüzden biz bunu şey yaptık.
Gene de kurudu işte bak.
E, söktük.
Orada da kök var.
O kadar çok sağ ol.
Ha, toprak ne kadar güzel, görüyor musun?
Evet.
Toprağa da alıp gidiyor yoksa.
Kim bilir ne kadar yılanlar çıkacak şimdi.
Ay saçmalama anne. Gerçekten çıkar mı?
Nasıl gidiyor?
Evet.
Bu e, kuruyan ağaçları söktüler babamlar.
İnsan gibi şey. Sen sabah yaptın sen.
O yüzden de böyle şimdi buraları düzeltiyorlar.
Ha.
Yalnız kökler baya baya büyük.
İçerisi çok soğuk ya.
Baksana.
Sen at, sana yakışır.
Nerede benim telefonum?
Buraları siz mi düzleyin dediniz ki?
E, e, yaptıracağız dedik ya kızım.
Buraları bilmiyordum yaptıracağımızı.
Evet, bu akşam yemekte kapuska yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben onları doğrayıp yıkayacağım. Ondan sonra birazcık suyun içerisine bırakacağım. Ondan sonra da yemeğini yapacağız. Bir de şöyle göstereyim. Burada da yeşil mercimek ısladık. Onu da yemek yapacağız inşallah. Bugünkü menümüz böyle olacak. Bir de yanına büyük ihtimalle pilav yaparız herhalde. Çünkü bizim evde, bizim evde pilav yeniliyor.
Kapuskanın yanına. Kapuska pirinçli bir yemek ablacığım.
Olsun babam. Babam.
Ama pilav sade yemez ki.
Her türlü yer, merak etme. Ya da makarna yaparız. Belli değil işte. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu keseceğim. Annem almış, böyle kocaman almış. Biz bunun bir de salatasını da yapıyoruz. Ee, biraz salatasını da yaptık. Şimdi böyle birazcık kötü olmaya başlamış şöyle yaprakları. Onları da şöyle kopartayım. Şimdi bunları doğrayayım. Belki birazını da salata için ayırırız.
Hepsi yemek olmaz zaten kocaman.
Salatayı da doğrayayım. O da hazır beklemiş olsun. Kapuska yemeğini çok seviyorum. Bir de biz bunun içerisine iç yağ da koyuyoruz. Ee, çok lezzetli oluyor gerçekten. İç yağının o verdiği koku muhteşem bence.
Babaanne.
Şimdi ben bunu hızlı hızlı doğruyorum. Burada da Seda o arada bize kahve yaptı.
Döktüm.
Kısmetin taştı, kısmetin taştı. Öyle derler ya. Şimdi bir kahve molası. Arkadaşlar şimdi kapuskanın, e, kapuskayı ocağa koyacağım. Şöyle bir tane soğan aldım. Soğanı tencereme doğruyorum.
Soğanı doğradım. Şimdi şöyle yağını da ilave edeceğim. Ve ocağımızın altını yakabiliriz. Ocağın altını yaktım. Şimdi bunu böyle kapatıyorum. Bu burada birazcık e, soğanlar pembeleşinceye kadar olacak. Burada da yoğurt çorbası yapacağız arkadaşlar. Onun pirincini suya koyduk. O da haşlandı. Bir yandan da ben kapuska için sıcak su koyacağım ocağa. Sıcak suyumuzu da şöyle koyalım. Yalnız siz çorbayı göremeyeceksiniz. Göreceksiniz.
Bunu şey...
Yayla çorbamız için böyle göz kararı pirinç koyduk. Şurada da e, iki kaşık un, e, birazcık yoğurt, biraz da su var. Bunu bu şekilde yaptık. Terbiye yaptık. Şimdi bunu bu şekilde koyuyorum. Bunu güzelce karıştıracağız. Yalnız birazcık su koymam lazım. Birazcık da su koydum. Çünkü birazcık katı oldu. Şimdi bunu bu şekilde iyice karıştırarak kaynamasını bekleyeceğiz. Şimdi tuzunu da ilave ettik. Karıştırmaya devam edeceğiz. O sırada ben kapuskaları süzeyim. Soğanımız kavruldu. İçerisine salçasını da koydum. Tabii siz şu an göremiyorsunuz ama e, bunu da şu şekilde şöyle sizi yakın. Anne salçayı da kavuracağız. Bu arada normalde kapuska yemeği kıymalı oluyor biliyorum. Yani kıyma çok da yakışıyor, onu da biliyorum. Ee, ama e, bir önceki videoda nohut yemeğinde de aynı şeyi söylemiştiniz. Mesela nohut da etli oluyor aslında. Fasulye de etli olur, kemikli olur, sucuklu olur. Ama biz bu tarz yemekleri bu şekilde hani kıyma, et falan karıştırmayı sevmiyoruz. Bunun nedeni de babamın et yemeyişinden kaynaklı. Ee, o yüzden de biz de bu şekilde alıştık. Çok şanslıyım ki Rıdvan da yemeklerin içinde et sevmiyor. O yüzden de bu şekilde alıştığım gibi de devam edecek. Yani ben evlendiğim zaman da bu şekilde yapacağım. Yani eti et gibi, et sote, tavuğu tavuk sote gibi yemeği seviyoruz biz. O yüzden de bu yemeklerin içerisine, o yüzden de bu yemeklerin içerisine et veya kıyma koymuyoruz. Onu da bir söyleyeyim. Ee, herkesin tabii damak zevki, damak tadı farklı olur. Bizimkisi bu şekilde. Siz içerisine kıyma koyabilirsiniz. Çok da güzel olur bence kıymalı. Öyle. Buna da bir açıklık getirmiş olayım.
Elinle al koy kızım.
Dönmüşsünüz. Kapuskaları iyice koydum. Annem de tuzunu ilave ediyor. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Tencere bayağı fazla geldi. Karıştıramadım. O yüzden yarım yarım koydum. Yarısını karıştırdım, yarısını karıştıramadım. Şimdi kapağını kapatacağım. Birazcık böyle kavrulacak. Zaten azıcık çökmüş olacak kavrulunca da. Daha sonra da sıcak suyunu koyacağız. Bu arada Bu arada çorbamız kaynıyor.
Şimdi bunu da yağını
Şimdi annem onun da yağını yapacak. Bir tek şey kaldı anne. Yeşil mercimek yemeğimiz kaldı. Makarna yapacak mıyız?
Yaparız.
Bir de yanına makarna yaparız. Böyle bir anne. Böyle bir yemek menümüz var bugün. Bunun terbiyesi için de, ne terbiyesi dedim, üzerine yağ yakıyoruz biz. Yağ için de birazcık yağ tavamıza alıyoruz. İçerisine kırmızı biber ve nane koyuyoruz. Onları yakıyoruz ve içerisine koyuyoruz. Çorbalara yo, e, yumurta da koyuluyor galiba ama biz çorbalara yumurta koymuyoruz arkadaşlar. İşte herkesin yoğurt yiyişi farklı derler ya, öyle bir atasözü vardır. Bu da buna örnek yani. Herkesin şeyi farklı oluyor. Bu arada size bir şey itiraf edeyim mi? Ben böyle yağda kızarmış kırmızı biberi çok severim. Bayılırım. Onun böyle aroması yağ geçiyor ya, çok güzel oluyor gerçekten. Böyle mesela yoğurt soslarının üzerine falan koyulunca özellikle o kırmızı biberden almayı tercih ediyorum. Yağımızı ve kırmızı biber ve nanemizi de koyduk. Ve çorbamız yemeğe hazır. Çok basit bir çorba. Bir de bu çorbayı, bu çorbayı görünce aklıma hep bebekler geliyor yani. Bebeklere genelde yoğurt çorbası yapılır ya nedense. Mama gibi oluyor ya. Evet, şimdi kapağını kapatacağız. Kabuk bağlamasın diye şöyle kapağını da kapatıyoruz ve çorbamız hazır.
Kızım pirinci koydum da.
<laughs> Arkadaşlar bir iş kazası geçirdim. E, videoyu açmayı unutmuşum. Şöyle tekrardan göstereyim size. E, kapuskamın içerisine pirincimizi koyduk. Bir fincan, bir çay, kahve fincanı pirinç koyduk. Şimdi bunu kısık ateşe aldım. E, zaten bakın ilk koyduğumda ne kadar tencerenin tepesine kadar çıkmıştı. Baya baya böyle azaldı. Şimdi burada bu birazcık e, birazcık kavrulacak. Kavrulduktan sonra da suyunu koyacağız ama öncelikle kısık ateşte birazcık kavrulmasını bekleyeceğiz. Yemeğimiz kavrulmaya devam ederken şöyle elime bir iç yağ aldım. Bunu şimdi içerisine şöyle elimle parçalayarak atacağım. Evet, iç yağımızı da attık. Şöyle bir kere karıştırayım ve kavrulmaya devam etsin.
Bu azsa biraz ke öbürünü de keseriz.
Şimdi suyunu koyma zamanı geldi. Çok koymayacağım ama. Çok fazla su sevmiyorum bu arada.
Ama
İç, iç yağının kokusu buram buram geliyor.
Pişecek kızım.
Kaynamış suyu şöyle ilave edebiliriz. Evet, suyunu da koyduk ve artık pişmeye bırakıyoruz.
Arkadaşlar şu anda çok fazla güneş var ama e, bu verandanın yapılacağı yere şimdi tekrardan traktör geldi. Oraları delik açacak. Ondan sonra da oralara direkleri koyacaklar. Bu arada bahçede birkaç değişiklik daha oldu. Tırpan yaptılar ve ağaçlara kireç attılar. E, bu delikler açılsın. Ondan sonra ben size göstereceğim e, nasıl olduğunu. Bahçeyi de böyle bir size gezdireyim diyorum. Bugün böyle çok bahçeli bir vlog oldu ama e, güzel oldu. Bahçeyi seviyorsunuz ya. Evde durmaktan sıkılan arkadaşlar daha çok bahçe <laughs> göster, daha çok bahçe göster diyorsunuz. O yüzden ben de böyle göstermek istedim. Şimdi oraları delikleri açıyorlar ama aşırı derecede şu anda güneş var. O yüzden de görünüyor mu görünmüyor mu ben şu anda kameramın ekranını göremiyorum. Açtıktan sonra tekrardan gösteririm inşallah. Şöyle bahçeyi de göstereyim size. Babamlar e, ağaçlara böyle kireç vurdular. Bu kireç vurunca böcek falan gelmiyormuş arkadaşlar. O yüzden böyle bütün ağaçlara kireç vurdular. Bence görüntüsü de güzel oldu. Fındık ağaçlarına neden vurmadınız? Vurulmaz mı?
Hangi birine vuracağız?
Fındık ağaçlarına vurulmazmış arkadaşlar. O yüzden de fındık ağaçlarına vurmadılar. Bu arada e, tırpan yaptıkları için bakar mısınız? Bahçe ne kadar güzel görünüyor böyle. Ben işte bu görüntüsünü seviyorum. Böyle çok otlar büyük olduğu zaman hoşuma gitmiyor. Böyle oldu. Bahçemiz bu şekilde. Buraya da veranda yapılacak. Yemeğimizi yedik. Şimdi bulaşıkları yerleştireceğim. Hızlı hızlı. Annemler de dışarıda video çekiyorlar. Bu arada e, bulaşıkları yerleştirirken sizinle böyle birkaç bir şey konuşmak istiyorum. E, biz biliyorsunuz köy evindeyiz. Bizim burada yani on dakika mesafede, on dakika ileride Karasu ilçesinde. Ama Kocaeli ile aralarında tam on dakika var. Ee, orada bir yazlık evimiz var. Yeni katılanlar bilmiyordur diye söylüyorum. Ee, o evimiz biraz daha büyük. Yani e, Uzun yaşanabilmeye, yaş yani uzun yaşamaya daha müsait. Ee, o yüzden de biz geçen gün oraya gittik. Ee, size vlog çekmedim ama Instagram'dan paylaşmıştım. Oradan takip edenler varsa görmüşlerdir. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyenler varsa lütfen oradan da takip etsinler. Orada biraz daha fazla aktifim çünkü. Ee, gün içerisinde neler yaptım genelde oradan paylaşıyorum. Belki görmek isteyenler varsa aranızda görür diye söyleyeyim. Ee, orayı toparladık, temizledik. Ee, ondan sonra da tekrardan buraya geldik. Birkaç gün daha burada kalmak için. Bir de buradaki eşyalarımızı falan e, daha hani toparlamamıştık. Şimdi biz ne zaman İstanbul'a gideceğimiz belli değil ama sanırım Ramazan'ın ortası gibi İstanbul'a gitmeyi düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa. Çünkü artık gitmemiz lazım yani. İstanbul'a gidene kadar da dedik ki biz en iyisi yazlık evinde kalalım. Çünkü en azından daha rahat ederiz. Çünkü Ramazan'da malum biz burada hepimiz salonda yatıyoruz yani annemlerle birlikte. Ama orada herkesin bir odası var. Herkes odasında rahat rahat kalabilir. Bir de Ramazan'da bu biraz daha yani önemli olacak. Çünkü sahura kalkacağız, sahur hazırlayacağız falan. O yüzden de dedik ki biz en iyisi Ramazan'da yazlık evimizde kalalım. O yüzden yani buradaki büyük ihtimalle bu vlogum son vlogum olabilir. Yani yarın çünkü gitmeyi düşünüyoruz. Hmm, öyle köyde veda etmeyeceğiz. Çünkü gelip gideceğiz sürekli. Dediğim gibi on dakika olduğu için arabayla gelip gidebiliyoruz. Buradaki işler tam olarak bitmedi çünkü. Babamlar hala daha iş yapıyorlar. Öyle artık videolarım oradan gelecek. Bu arada Ramazan'da çok fazla her gün vlog çekmeyi düşünmüyorum. Aslında bir süre ara vermek istemiştim. Yani en azından İstanbul'a gidene kadar video çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü benim de bizlerin de tatile ihtiyacı var malum. Ee, ama bilmiyorum. Mesela bu vlogu çekmeyecektim. Devam etmeyecektim. Ama dedim ki dur devam edeyim. Bir şey olmaz dedim. Öylece devam ettim. Böylece devam etmiş oldum. Öyle size de bunu söylemiş olayım. Şimdi buraları hızlı hızlı toparlayayım. Ondan sonra dışarıya çıkayım. Annemleri izleyeyim bakalım nasıl videolar çekiyorlar. Evet arkadaşlar, ben çektiğim videoyu bitirememişim. Ee, video düzenlerken de aklım başıma geldi. Dedim ki Pınar dedim videoyu bitirememişsin. Neden böyle bir şey yaptın? Hemen dedim videonun bir bitirişini çek. Bitirirken de size hemen bir şey göstermek istiyorum. Ben bir çeyiz hesabı açtım Instagram'da, Pınar'ın Çeyizleri adı altında. Şöyle göstereyim.
Zaten ismini ve linkini açıklamalara ekleyeceğim. Siz de oradan bakabilirsiniz. Eğer beni takip etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Ben aldığım çeyizlikleri fiyatlarıyla birlikte bu şekilde yayınlıyorum. Nereden aldığımı falan yazıyorum. Çünkü bana bu, bu tarz sorular çok fazla geliyordu ve Seda da diyordu ki abla sen de çeyiz hesabı açsın, ama benim elim bir türlü çeyiz hesabı açmaya gitmiyordu açıkçası. Ama dedim ki neden olmasın dedim, açayım zaten dedim, hani Instagram'da paylaşım yapmayı seven bir insanım. Öyle bir açtım. Vallahi takipçi sayım da hemen neredeyse beş bin abone olmuş olmak üzere yani, öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu şekilde beni takip etmek isterseniz de dediğim gibi aşağıya linkini bırakacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi artık videomu da burada kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olsanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.